Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Ömer kardeşimiz var. Şimdi Akinator uygulamasını test edelim bakalım nasılmış.
İlk kimi yapalım?
Sen.
Abi ben Gullit diyeceğim. Gullit ya da Pele.
Pele bence. Pele.
Arkadaşlar Pele.
Ağacı kestiler ya. Eğer top kaçarsa biz buradan rahat oluruz.
Evet.
Buradan kaçarsa
İlk önce Pele. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Arkadaşlar bildi.
Bakayım. Nasıl biliyor ya? Ver ben de şimdi.
Sen kimi seçiyorsun?
Hadi bakalım Harry Potter'ı seçelim.
Harry Potter.
Yok lan, Kerem Aktürkoğlu.
Ha. Arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu'nu seçti arkadaşımız.
Tabii ki de John Duran oğlum. Duran Emre'yi seçeceğim.
Allah. Buradan çık. Arkadaşlar bu arada Berat'ın telefonu çok kırık.
Görmeseniz daha iyi olur sizin için. Tekrar oynuyor. John Duran seçiyorum. Dur. Evet. Futbolla bir alakası var bence. Hayır Galatasaray. Duran hep 10 numara giydiği için hayır diyorum. Evet. Lan Fenerbahçe. Hayır. Evet. Hayır. Kiralık geldi. Onu evet mi diyeyim, hayır mı?
Anlaşıldan mı yani?
He. Anlaşılan Fener geldi. Hayır diyeyim. Çünkü kiralık geldi. Hayır. Ya abi ya yeter ama ya. Ya abi yeter ama ya. Duran emmi nasıl bilirsin?
Evet. Arkadaşlar ben şimdi kimi seçeyim?
Onu açıyor.
Onana eldivenin geldi mi?
Oh, the ball is headed directly to the goal, and the goalkeeper can barely control it.
Onana eldiveni.
We are watching with curiosity to see if the ball crossed the line.
Arkadaşlar ben çok eski zamanlardan sizin tanıyabileceğiniz bir kişiyi seçeceğim.
Position is being examined in detail in the VAR room. Oh, not goal.
Bakasetas.
If you think you are the best referee,
He. Arkadaşlar benim arkadaşım da Trabzonlu Bakasetas hayranı.
Abi evet, eskiden Bakasetas hayranıyım.
O sırada Hamşik.
Hamşi'yi de severdim.
Hamsi.
Arkadaşlar karakterin futbolcu mu?
Hey, Paycell'den enerjini tazeleyecek güzel bir haber var.
Evet. Karakterin Galatasaray. Girdi mi? Hayır.
Turkcell faturana yansıt ile Google Play'den 50 TL ve üzeri harcama yap, 50 TL hediye kazan.
7 numaraya mı giyiyor?
10 numara giyiyor, daha iyi de. Hayır. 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 Hayır de. Hayır.
Evet.
Evet. Hayır. Ne o orta saha oyuncusu?
M-O-O.
Hı.
Kaleci mi? Bildi abi.
11 numara. Hayır.
Evet. Gözlerim abi.
Hayır.
Türk.
Hayır, yaşamıyor ki Bakasetas Türkiye'de.
Oğlum Trabzon'da oynarken yaşadı ya.
O bu yılkini diyor.
Karakterin mavi gözümü.
Evet.
İyi.
Hiçbir yapamayacağım.
Hayır bak, o Yunan kökenli dediğin zaman anladım. Hem Yunan kökenli hem Trabzonlu olan başka biri yok. Trabzon'da.
Doğru.
Ah. Evet.
Tabii ki de en sevdiğim oyuncuyu seçeceğim.
Kim?
Ranking football player.
Oğlum bu ne?
Selim ya. Selim. Bu da arkadaşlar size Galatasaraylı olanlara bir haberim var.
Welcome to Ranking Challenge Fun Filter.
Atletico Madrid maçına Selin'le Mr.
Dive into the exciting battle ranking filter.
Beast'i davet ediyorlar.
Rank your favorite football players or explore other fun and creative effects.
Kabileyim de bir de. Kabileyim de geliyor. Kabileyim.
Let's get started. Ranking Challenge.
Tabii ki de eski Fenerbahçeli olan birisini seçeceğim. Tahmin et Ömer.
Roberto Carlos.
Alex Sola.
Ya abi ya. Ama efsane demedin ki.
Şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır.
Ben yapayım mı onu?
Yo, oynamıyor. Teknik direktör. Ya da Roberto Carlos değil de Ronaldo'yu seçiyorum.
Tamam onu çok kolay değil.
Hangisini seçelim?
Abi eski zamanlardan ben Zico'yu seçerdim. Zico ya da Jairzinho. Hangisi?
Zico.
Tamam. Şu anda bir takımda oynamakta ama.
Hayır. Yok, Zico oynadı. Hayır. Hayır. Evet. Hayır, Fenerbahçeli oynamadı. Zico. Zico uzun saçlı değil mi?
Evet.
Bilmiyorum ben.
Var. Efsane Milan kadrosunda var.
Milan'daydı, evet. Milan'da vardı.
Barcelona. Karakterin Barcelona'da futbolcu mu? Hayır. Oğlum Konyalı mı nereden çıktı?
Konyalı. Valla mı?
<laughs> İsmi komik mi? Hayır. Evet.
Evet.
Hayır. Evet.
Milan şey sanki. Kaka ne alaka lan Zico?
Hayır oğlum, uzun saçlı, belki de uzun saçlı değil de.
Zico uzun saçlı değil miydi ya? Şuraya kadar vardı saçı.
Biz Jairzinho'yu deneyelim şimdi. Hayır.
Zidane de.
Zidane efsanedir.
Frans karakterin adını Ronaldo mu?
Hey, Paycell'den enerjini tazeleyecek güzel bir haber var.
Oha oha, o karakterin Cristiano kel mi?
Turkcell faturana yansıt ile Google Play'den 50 TL ve üzeri harcama yap, 50 TL hediye kazan.
Evet. Hayır. Evet. Ya bilgi ya.
Eski şeyin alakalı.
Ballon d'Or'u kazandı değil mi? Oynadı mı?
Inter'de mi? Inter'de oynamadı. Yok. Bir Zidane dedik. Hayır, biz şeyde yapmadık. Kısak kısak falan diyordu ya en sonda. Kafası kısak mı falan diyordu ya. O da yanlışlık yaptık. Hayır diyecektik biz.
Ama bu oğlum kafasını kazıttı, bunun yine saçı çıktı. Yoksa bunun saçı peruk muydu? Ha böyle önden bir ara böyle önden arka.
Parmağıma destek vermiyorsan parmağımı acıttı. Koştum koştum koştum. Acıktı karnım.
Hayır, ben eski şey efsanelerinden seçeceğim. Hamşik. Hamşik.
Bizim arkadaş, biz eskiden okulda hamşik saçını yapıyorduk.
Karakterin defans oyuncusu mu? Hayır.
Yok.
Karakterin Fransız mı? Yok.
Yok. Yok yok yok. Yok, bilmiyorum da. Hamşik Arjantinli de değil de.
Hayır oğlum. Karakterin öldü mü? Evet, evet dedim. Hayır dedim.
Hayır be. Ölmedi ki.
Evet.
Adanalı
Evet.
Ya Adana. Yok. Yok.
Evet. Evet.
Hamşik teknik direktör müydü lan? Futbolcu değil miydi o? Sizin söylenti vardı. Keşke söylenti seçseydik.
Nwakaeme var bizde.
Ama hala var.
Ama oynuyor.
Sikomanza.
Onu aç.
Sikobanza.
Evet, ben şimdi onu açı seçeceğim. <laughs> Abi bakalım şimdi onu açı seçelim.
Ya. Aa, bende değil mi sıra?
Sen kimi seçeceksin?
Yok evet. Çık. Çık. Ben bir sıra yok. Ay şansa tüküreyim. Hayır yok. Kankam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya oynama oynama, boş ver. Ömer.
He.
Boş ver boş ver.
Ama çok güzel.
Aa, dur. Heh şunu.
Ne oldu? Kapatacağım mı?
500'de kaldık.
Kapatacağım mı?
Arkadaşlar bugünün daha sonuna geldik. İnternetimiz gidebilir. Herhangi gibi. O yüzden bir görüşürüz alalım.
Görüşürüz.
Bye bye. Haftaya belki turnuva yapabiliriz. Ama ne turnuvası bilinmiyor. Size şöyle yaz ayı geldiğinde direkt Delemine kanalına gideceğim. Sen? Gel senle ikimiz gidelim. <laughs> Hadi bye. Zaten bizi görmüyorlar ki.